Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Hümeysa. Bugün birlikte iki bin yirmi beş yılında ördüklerimi göstereceğim. Bakalım ben bu yıl neler örmüşüm. Öncelikle konuşmak gerekirse ben önceki yıllarda da örüyordum ama bu yıl ilk defa elle tutulur şeyler ördüğüm için dedim ki bunları niye sizinle paylaşmıyorum, size göstermiyorum dedim. Ee, yeni uyandım çok mu belli oluyor? Yeni uyandığım için ve oda boş olduğu için şu an çekiyorum. <laughs> Yeni uyandığım için şu an çekmiyorum. Yeni uyandığım için sesim biraz kötü. Kusura bakmayın. Ya da kelimelerim tam seçilmiyor olabilir. Öyle direkt bence örgülere geçelim. Bu arada tırnaklarım nasıl olmuş? <laughs> Dün gece yaptım. Ve bu kazağı da ilk defa giydim. Erzurum'da da hiç giymedim. Bakalım. Giymeyeceksem götüreceğim çünkü çok az kaldı gitmeme. O yüzden boş olduğum vakitlerin hepsinde video çekmeye çalışacağım. Editleyeceğim, atacağım. Artık size bir video gelsin. Çok boşladım sizi. Şuradaki eşyalar da benim. Ve üst taraf benim. Çok dağınık değil. Arkayı çok görmeyin. <laughs> Nasıl görmeyeceksiniz? <laughs> Neyse direkt örgülere geçelim. Çay da içelim arada. Neyse, ilk örgüm benim en güzel, en beğendiğim ve favorim olan atkım. Ben buna ne zaman başladım? iki bin yirmi beş yılının en başında başlamış olmam gerekiyor. Çünkü anca bitirebiliyorum. Belki iki bin yirmi dörtte başlamışımdır ama bildiğim kadarıyla iki bin yirmi beşte başladım. Bu kocaman bir atkı. Şimdi size gösteriyorum. Bu böyle bir atkı ve bunu böyle takıyorsunuz. Böyle çok güzel upuzun, şöyle upuzun bir atkı şöyle geçiriyorsunuz. Böyle. Unuttum ha. Ve ben bu atkıya bayılıyorum. O kadar sıcak tutuyor ki. Bak biraz kısa, evet, mesela şu balaklava yapılıyor ya işte. Şöyle kafadan geçiriyor, bunları doluyorsunuz falan. Görmüşsünüzdür mutlaka. Onu yaptığında biraz ensen açık kalıyor. O sıkıntı ama onun dışında o kadar güzel ki. Hani yumuşacık. Ben bunu tığla ördüm. Ve numarası beş olması lazım. Ben bu ipi nereden buldum? Ee, BİM'e üçlü ip geliyor. Görürsünüz mutlaka BİM'e girdiyseniz. Ya bir zahmet lütfen. <laughs> BİM'e girdiyseniz görmüşsünüzdür. Mutlaka denk gelmişsinizdir. Orada üçlü ipler oluyor. Onun kalın olanını aldık işte. Yani tığı dört beş numara olan için ipi aldım. Ve bence gayet güzel. Şimdi diğerine geçiyoruz. Ördüğüm bir diğer şey yazın ördüğüm bilgisayar çantası. Normalde bu bir boyunluktu. Ben bunu, e, bilgisayar çantasına çevirmek istedim. Çünkü canım bir şeyler örmek istiyordu. Sonra dedim ki niye böyle bir şey yapmıyorum.
Ve bu çok güzel ama biraz sadece dar oldu. Bakın mesela benim bilgisayarım şöyle bir şey. Şuradan. Zaten çok büyük bir bilgisayar değil ama bu da biraz küçük. Yani sokarken biraz geçirirken zorlanıyorum. Onun dışında şöyle bir şey. Yani açınca tam oluyor. Bir diğerine geçelim. O da benim büyük eserim. Onu da göstereceğim şimdi. Bu arada ben bu ördüklerimin hepsini tığ ile ördüm. Şiş ile ördüğüm aralarında yok. Yani şu an yeni yeni şiş ile denemeye başladım. İnşallah gelecek. Benim yazın ördüğüm bir diğer şey bir çanta. Ama boyu çok uzun olduğu için şöyle çatal iğneyle kısaltıyorum boyunu. Ve e, bu genişleyebilen neyse şöyle mesela uzayabildiği için istediğiniz kadar, yani asınca ben mesela bu kadarsa bir anda şöyle olabiliyor, uzuyor kendi kendine. O yüzden ben kısalttım, bayağı bayağı kısalttım. Ve annem de benim için buna şey fermuar dikti. Ve içi bayağı da büyük bence. Çoğu şey de sığıyor. Şöyle fermuarını da kapatınca çok güzel. Ben bayıldım. Şöyle boyundan takıyorum ben çoğu zaman. Bu benim en güzel eserlerimden biri. Birincisi tabii ki atkı. O benim ilk göz ağrım. <laughs> İkinci olarak bu. Bunu ben yine şişli ör-, tığla ördüm. Pardon, tığla ördüm. Ve bu yine BİM'de satılan üçlü renklerdendi. Ama bu şey kendinden renkli. Mesela şöyle bende yine şöyle bir şey var. Yine bir şeyler örüyorum da ben. Mesela bu nasıl kendinden renkli, görüyor musunuz? Kendi kendine, e, rengi değişebiliyor. Bu da öyle bir ipti. Öyle bir ipten yaptım. Bir tane yumak gitti diye hatırlıyorum. Bir buçuk da olabilir. Ama çok güzel. Dediğim gibi siz boyunu kendinize göre yapın ve kısa yapın. Çünkü genişleyebildiğini bilin. Öyle. Bu da ikinci çantamdı. Ben bunu yaz çantası olarak örmüştüm ama bir, burada kullandığım için biraz daha kış çantası oldu. Şimdi ördüğüm bir diğer şey şöyle bir top. Normalde bu toplardan renkli olanlarını, e, İzmir'de örmüştüm. Evdeyken örmüştüm. Ama, e, onları burada getiremediğim için bunu ördüm. Bu da bu bordo ipten kalan artık küçük parça kalmıştı. Bu böyle bir top aslında. Bunu üç tane bölmeden yapıyorsunuz. Bu yine şiş, pardon. Niye şiş diyorum ikide bir? Tığdan yapılıyor. Çok güzel bu arada. Şöyle top yani sektirebiliyorsunuz. Ben içine poşet koydum. Pardon. <laughs> Poşet koydum. İsteyen içine pamuk ya da ip e, yığınları falan koyulabiliyor. Bence gayet güzel. Yani kediniz falan varsa diyeceğim de çok mantıklı mı bilemedim. Neyse, bebeğiniz falan varsa ağzına atmıyorsa eğer böyle güzel bir top olur. Hem zaten acıtmıyor da. Öyle az önce gösterdiğim iple bir şey ördüm.
Ben bir şapka ördüm. Ben bir şapka ördüm. Ben yıllardır, neredeyse üç yıldır falan yani şapka örmeye çalışıyorum. En çok istediğim şey şapkanı. Bere örmeye çalışıyorum. En çok istediğim şey bere örmek. Bu da aslında tam iyi olmadı. Yani mükemmel ötesi sayılmaz ama bakın çok güzel duruyor şimdi. Şey yapayım. Bu şimdi şöyle bir bitim noktası var. Ben bunu arkası olarak kabul ediyorum. Çünkü bu buraya, burası biraz yamuk olduğu için şöyle takıyorum. O kadar sıcak tutuyor ki, o kadar mükemmel ötesi bir şey ki size anlatamam. Yani ben hayatımda daha önce bu kadar sıcak tutan bir şey <laughs> görmedim. O yüzden yani bakın bu, ben bunu yine BİM'den aldım. İpi de az önce gösterdim. Şurada belki kağıdı da olması gerekiyor ama kağıdı yok. Neyse. Yani aslında çok kalın bir kumaş, şey ip de değil bakın. Yani şöyle göstermek gerekirse kalınlığını. Çok da kalın bir şey değil ama yani bu Erzurum soğuğunda benim kafamı ısıtıyorsa, kulaklarıma soğuk geçirmiyorsa bu adamdır ya. Ben buna daha ne diyeyim? Ben bunu yine tığla ördüm. O kadar çok da güzel kokuyor. Yani birçok parfüm <laughs> sıktığım için. Ama bence bir tane örün ya. Bu kendi eseri. Bak bu, bunu başka bir yerde bulamazsınız. Çünkü siz yaptınız. Yani ben yaptım. O kadar güzel. El emeği ya. Yani sadece bende var. Üstüne bir tane de mesela çilek eklerim. Çilek yapar. Al. Bir de bende var. Kendim tasarlıyorum. Yani benim en büyük eserlerimden biri yine. Zaten hepsi en büyük eserlerim de olsun. Yani bunlar ayrı ya. Ayrı bunların. <laughs> Çok iyi. Öyle. Ördüğüm bir diğer şey. Ördüğüm bir diğer şey şöyle bir mantar. Yani aynı renk olduğu için pek mantar olmasa da şöyle bir mantar. Normalde ben bunu ne için yapmıştım? Bu şey belki görmüşsünüzdür. İnce lip balmlar için yapılıyor işte. Charmy gibi burayı biraz daha uzun tutup işte çantalarına falan bağlıyorlar. Ben de öyle bir şey yapacaktım. Baktım kalın geliyor. Dedim ki ben bunu AirPods çantası yapayım. İçine AirPods'umu koyuyorum. Böyle kapatıyorum falan. <gasps> Çok tatlı değil mi? Şunun minikliğine bakın. Elim kadar bu arada bakın. O kadar küçük ve tatlı ki. Böyle açıyorsunuz. İçine koyuyorsunuz. Yani bir parmak boyutu. Çünkü ben lip balm'a göre yapacağımı düşünerek o büyük yaptım. Şöyle hemen kapatıyorsunuz. Şöyle. O kadar güzel ki, o kadar güzel ki. Çok iyi ya. Başka kimde var bu? Başka kimde <laughs> var falan ya. O yüzden benim eserim olması, benim olması çok iyi hissettiriyor bana. Ördüğüm bir diğer şey, ipim kaldığı için dedim ki ne örebilirim, ne örebilirim. Gittim kendime şöyle bir cüzdanımsı bir şey ördüm. Şöyle bir, iki, üç bölmeli.
Yani ne kadar kolay ve basit bir şey ve bana özel ya. Ya kendime cüzdan örmüşüm ya. Daha büyük bir şey var mı? Büyük bir şey var mı? Kendime cüzdan ördüm. Olaya bak şimdi. Kendine cüzdan örüyorsun yani. Bunun boyutu başka bir şey. Bu başka bir şey yani. Bu çok güzel bir şey ama yani bunun hissiyatı, dokusu, sana ait olması, istediğin gibi şekillendirebilmen çok güzel bir şey bence ya. Bakın. Al sen cüzdan. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Benim alanım doluyor. O yüzden şimdilik kapatıyorum. Benim ördüklerim bu kadardı. Daha bakayım göstermediğim bir şey yok. Şöyle tekrardan göstermem gerekirse. Tabii ki bunu unutamam. Evet. Video buraya kadardı. Sizleri seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.